Şuradaki abi belli ki fakir.
Tipe bak ya. Abisini Toki'den alıp bunu kaçak çıkmışlar ama malzeme etmemiş.
Malzeme yetmemiş ne abi?
Adamın tek kolu yokmuş oğlum.
Evet şöyle.
Ya insan espri yaptı diye nezarethaneye atılır mı ya?
Alo.
Şimdi al senin adamları. Havaalanına gelin, uçak sizi bekliyor.
Oyuncu seçmesi mi abi?
Odiş.
Beyler, biletleriniz.
Duran abi nereye gidiyoruz biz?
Malta'ya gidiyoruz. Büyük bir film çekeceklermiş. Audition'ı geçersek adam başı 200 bin dolar para verecekler.
Kaç adam başı?
5 adam gelse. Lan oradaki adamlar biziz. Aptal aptal konuşmayın.
Efendilerimiz sizin için hiçbir masraftan kaçınmadılar. Görmüş olduğunuz her şeyi yiyebilir, içebilir ve kullanabilirsiniz.
Efendileriniz mi?
Abicim bu efendiler dediğin nedir, kimdir?
Bunlar insan değil evlat. Yarı tanrı. Tövbe haşa.
Bizim inancımıza göre bu dünyada yaptıklarınızın karşılığını bu dünyada görürsünüz.
Bizim inançsızlığımıza göre de öyle abi.
Sınavdasınız.
Bir audition yapacaklar size. Alev alev yanacaksınız.
Faydalanın benden. İçkime ilaç atıp iffetimi kirletin.
Gururunuzla, onurunuzla oynayacaklar.
Ya yok amına koyayım ya.
Rencide edecekler, aşağılayacaklar. Ta ki sizden geriye size ait hiçbir şey kalmayıncaya kadar.
100 dolar.
Bilezik. Biri beni karısı yapmış.
Bunlar neyin götünü bunu takmışlar lan akşam.
Oyun bitti.
Sizi çöpe atacağım poşette yazık. Bir kart çekeceğim pullara yazık.
Kazamız mübarek olsun.
Olsun, olsun, olsun.
Demek ki ünlü olmanın gerçekten bir bedeli varmış.